Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hoverboard elektrikli kaykay tamiri yapacağız. Biliyorsunuz her hafta farklı içerikler ile sizlerin huzurlarınızda olmaya gayret gösteriyoruz. Bugün de yine çok farklı bir içerik, elektrikli kaykay. Bir abimizin, sevdiğimiz bir abimizin bu. Almışlar, çok da fazla kullanmamışlar. Ama sonrasında şarja taktıklarında şarj olmadığını fark etmişler. Sorunu şarj olmuyor. Şu şekilde göstereyim ben size. Bakın şöyle 3 uçlu bir şarj aleti var. Bunu şöyle taktığımızda yeşil yanıp turuncuya döndü. Bu şekilde kaldı. Şarj olmuyor. Şikayeti bu. Şimdi bunu sökeceğiz. Bakacağız. Nedir sorunu? Anlamaya çalışacağız. Çözmeye çalışacağız. Arkadaşlar bu tip cihazların arızalarını çözerken daha önce de söylemiştim. Hikayesini dinlemek lazım. Şarj olmuyor deniliyor. Şimdi bunu taktığımızda ışık yanıyor ama hani bunun üzerinde 3 tane uç var. Acaba bir tanesinde sıkıntı mı var? Nedir ne değildir diye biz ölçü aletimiz ile bunu ölçelim. Şöyle bakın, en üstteki 3, 2 uçta, şunları ters çevirelim şöyle. Evet, 43-42 volt elektrik var. Şu ortadaki uçla diğer uçlara bir bakalım. Yok. Şimdi biz şu görmüş olduğunuz Lion şarj diyor. Bu adaptörü elimize aldı. Output 42 volt diyor. 1.5 amperlik. Şurada göstermiş. Şöyle biraz daha yakınlaştırmak istiyorum size. Hani üçüncü uç ne demiştik ya. Bakın. Görebiliyor musunuz şu kısım? Üçüncü ucun, şu ortadaki ucun boş olduğunu söylüyor bize. Artı ve eksi uçlar. Ortadaki uçta boşmuş. Yani buradan da bazı şeyleri tespit edebilirsiniz. Şarj aletimiz sağlam. Bunu anlamış olduk. Şimdi Cihazın içerisini söküp bakalım herhangi bir arızalı şey var mı? Bataryaları kontrol edelim. Bakın şurada rahat çalışabilmek için bunları sökebiliriz böyle. Bize engel olan yerler var. Şunu buradan çıkartalım. Bunu da sökelim. Bu şekilde kapağımız dursun burada. Her iki tarafta bunlarda denge kartları var arkadaşlar. Şimdi bu tarafı sökelim. Bataryalarımız burada muhtemelen. 10 volt gösteriyor. Bakın burada 36 volt olması gerekiyor. Şöyle yapacağız şimdi. Bunlar ışık. Bunları takmaya gerek yok. Bu şarj aletimiz. Bu da Arkadaşlar bakalım şarj işlemi gerçekleşiyor mu? Ona bakacağız. Şöyle koyalım. Yani açmadan bile şarj ediyor. Bunu açtığımızda görebiliyor musunuz? 44 volt veriyor. Şu batarya grubunda bir sıkıntı var. Bir süre bu şekilde dursun. Tekrar bir ölçüm yapalım. Bakalım şarj oluyor mu batarya grubu? Olmazsa şunu şu kısımdan söküp lehimlerini ayırıp bataryaları sökeceğiz. Muhtemelen içindeki bataryalar kaç grup olarak bağlandıysa onların bir kısmında arıza var. Bunların tespitini yapıp değiştireceğiz arkadaşlar. Bir süre şarj işlemini yaptıktan sonra tekrar ölçüm yaptığımızda bataryaların sağlıklı çalışmadığı, şarj tutmadığını fark ettik arkadaşlar. Şimdi sökeceğiz batarya gruplarını. Tek tek ölçümlerini yapacağız. Arızalı olanları tespit edip yenisiyle değiştireceğiz. Arkadaşlar batarya grubunun olduğu kısmı söktük. Burada bir kartımız var şarj işlemi için.
Bakın şurada giriş çıkış eksi artı da buraya geliyor. Özetle şöyle ifade edeyim. Şurada daha önce size göstermiştim. 36 volt yazıyor ya. 3,7 volt. Bu pillerin bir tanesi. Bakın üzerinde de yazıyor. Şurada görebildiniz mi? 3.7 volt. Gücü 2000 miliamper bir tanesinin. Arkadaşlar ikişerli ikişerli seri bağlı birbirine piller. Şu şekilde söyleyeyim. 10 grup var bu şekilde. O da ikişerli bağlı olduğu için 3.7, 3.7, 10 tanesi ne yapıyor? 37 volt, 36 volt yapıyor. Şimdi bunlar birbirlerine seri bağlı olduğu için hangisinin sağlam hangisinin bozuk ayırt etme şansımız da yok. Bunları ya yeniden alıp hepsinin lehimlerini, perçin kısımlarını söküp işlem yapmamız gerekiyor. Ya da şu kısmı, şu bataryayı komple hazır şekliyle alıp şuradan uçları çıkartıp buralara lehimlememiz gerekiyor. Şimdi burada 2000 miliamper şu şekilde bu pillerden almaya kalksak ciddi bir masraf. 10-20 tane pil var burada. Tabi 8, 16, 20. 20 adet pil almamız lazım. 2000 miliamperlik. Daha sonra bunları buralardan perçinli bunları söküp yeniden bağlantısını yapıp kartımızı da taktıktan sonra kullanılır hale getirmemiz gerekiyor. Bir düşünelim bakalım ne yapacağız. Burada görülen iki pil birbirine paralel bağlı. İkişerli şekilde de 10 grup var seri bağlı birbirine. Kontrol ettiğimizde ikişerli şekilde bağlı olan iki grupta sıkıntı olduğunu gördük. Pilleri şarj ettik arkadaşlar. Tek tek bütün ikişerli grupları BMS devremiz var. Bunu bağlayarak şarj devremiz var. Bunu bağlayarak şarj işlemlerini gerçekleştirdik. Ve iki gruptaki pillerin şarj tutmadığını tespit ettik. Ve 4 adet 18650 INR pil ihtiyacımız var. Bunların siparişini verdik. Pillerimiz kargodan geldi arkadaşlar ve bunları perçin makinamız olmadığı için Lehimledik. Önce maket bıçağımızla bu şekilde üzerine çizikler attık lehimin tutunabilmesi için. Sonrasında lehim pastamızı sürdük ve çok fazla, çok aşırı ısı uygulamadan bunların üzerlerine lehim vurduk. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Pillere çok fazla sıcaklık uygulamayın arkadaşlar. Piller bozulabilir. Sonrasında kabloyu lehimleyebilmek için, daha rahat bir şekilde kabloları lehimleyebilmek için öncesinde bu şekilde pillerin her iki kutbuna, her iki yönüne de bu şekilde lehim uygulaması yaptık. Çok telli bir kablo kullanarak ikişerli paralel olacak ve diğer türlü de seri olacak şekilde iki grup yaptık. Bağlantılarını bitirdik. Arkadaşlar ölçümlerimizi yaptık ve aynı şekilde batarya grubunu izole ederek topladık. BMS devremizi de üzerine montajını yaptık, bağlantısını yaptık. Arkadaşlar sıcak silikon kullandık bazı yerlerde piller birbirine temas etmesin diye. Bantla sardık. Bu kısım biraz dar. Bu bataryayı oraya bayağı bir zorlandık montajını yaparken ama bunu başardık ve sıra geldi test aşamasına. Evet, gördüğünüz gibi ilk zaman öğrenmek biraz zor oldu ama sonrasında öğrenince çok zevkli. Kendi üzerine denge kartları var zaten. Üzerine bindiğinizde ileri doğru hareket ettiğinizde ileri, geriye doğru hareket ettiğinizde geriye geliyor. Yine dönüşlerde sağ ve sol ayaklarınızı dengeli bir şekilde hareket ettirdiğinizde dönüşler bu şekilde yapılıyor. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İnşallah videomuz faydalı olur. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.